Can't wait till it's over. My hangover, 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 can't wait till it's over.
Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Urf'ta Nunu oynayacağız. Taramalı tüfek Nunu yaptım. Bu arada çekiliş var. Çekilişe katılmak için kanala abone olup like atın. Bir de zilleri açın yeter. beş tane bin üç yüz elli R P çekilişi olacak. Şimdiden beğenirseniz teşekkür ederim. Ee, ilk kan Thresh'te kaldı. Şimdi Vayne var aşağıda. Vayne'e bakalım alabileceğiz mi? Ta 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 kaç? O az vurduk aslında. Ama bu da Thresh'te kaldı. İyi hızladı. Hemen base atalım. Kartopuyla gelelim bakalım ne yapabilecekler. Top Master Yi top oldu. Yat aşağı abim. Sen de yat aşağı istersen Vayne. Lee Sin ne yapıyorsun lan? Geliyor Ferrari ile geliyor Nunu. Vur oğlum kafasına. Kaç ulan. Ye ulan şunu. Aa ölmedi. Lan lan. Neyse. İçtik hemen şarabı. Geçtik. Karede. İyi dodge geldi. Yanlışlıkla görmeden. Hemen bir base atalım. Ya da atmasak mı? O bize E attı şimdi. Gel ulan buraya. Aç ulan ağzını. Oo, aha, flash. Neyin flash'ı bilmiyorum. Lan lan lan. Yat oğlum aşağı şimdi sen de. Şu an kestim bak. Şu an kestim. Taramalı tüfek Nunu'ya saldırılır mı lan? Karşımızda kim olsa keseriz. Hextech almasak mı ya? Hextech almayacağım ben. İtemi değiştiririm sonradan. O tırpan var ya mor, onu alacağım. Atladık topu şimdi. Açtık kartopunu. Gelin ulan buraya. Nasıl kaçıyorlar? Pire yavrusu gibi kaçıyorlar. İkisi birden gelsin, onları da keselim. Eşyayı aldık. Yat oğlum aşağı sen de. Çok kolaydı. Taramaya devam edelim. Daha oyunun başında böyleysek oyunun sonunda düşünemiyorum. Kuleyi açalım hemen. Vurabildiğimiz kadar üç yüz üç yüz gold gelecek. Yarısı ona yarısı bana gideceği için işte matematiksel hesaplarıma göre yüz elli gelecek. Şimdi onu hesaplayamadım. Lee Sin çok güzel Q atıyor. Şaşı galiba. Ufaktan uzayalım. Keseriz herhalde ikisini de. Thresh de var. Güzel tuttu Thresh. Ulan yattık aşağı. Zortladık. Kaldığımız yerden devam edelim. Açtık kar topunu. ikiye bir bakalım alabileceğiz mi? Master zaten zortladı direkt. Sen de gel Lee Sin. At Q'nu oğlum. Aa, attı lan. Gel ulan. Yiyorsa gel. O zaman biz gelelim moruk. Aç ağzını. Hı, tss, ananı. Aç ultiyi oğlum şimdi. Bir ulti açalım bakalım ne yapacak. Şu totemi kırsın.
Gel babanın ağzına. Gel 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 gel. Oo. Vara bakalım. O ulti nasıl yedi lan onu? Yakınlaşalım bakalım. Ha, yiyor, tamam, doğru karar. Var kararıyla aldık kili. Şimdi Master'da ne yapıyor lan Thresh? Denedi ama bakalım bir şeyler. Yat oğlum aşağı. Bu sefer kuleyi alalım artık. Kahrolduk. Thresh benden çok vuruyor herhalde. Bu ne ya moruk? A P Thresh yapıyor adam. Hasarı yüksek onun da. Benim de zaten A P. Önümüze geleni patates ediyoruz. Lee Sin'den gene şaşı Q'su. Gel oğlum Lee Sin. Erken açtık ama keseriz. Ha, gene Thresh'te kaldı. O ultisine takıldı galiba. Hemen bir resetlenelim bakalım ne olacak. Aha, kan geldi. Devam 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 devam. Aç oğlum şimdi ultiyi Nunu. Yani e. Arkadaşlar şimdi yine mikrofon bozulduğu için dublaj yapıyorum size. Kusura bakmayın onun için. Mikrofon almam lazım da işte para yok. Fakirim diyor ama cesaretim var. Aldık burada ikide ikiyi. Hemen ısıralım şöyle. Adamlar şaşırdı. Ne yapıyor bunun diye. Olur öyle şeyler. Her neyse, dublaj yapma sebebim mikrofonun bozuk çıkması. Ses böyle çok dipten geliyor. Onun çözümünü bulamadım hala. Yeni videolarda umarım çözeriz. Vayne'e bir tek atalım şöyle. Ulan kalkanı var diye güveniyor ha. Hiç fark etmez, hepsini tekleriz. Çok güzel taramıyorum arkadaşlar. Bunu mutlaka deneyin. Harbiden adamı kahrediyor yani bu kadar. Bakalım buradan bir şey çıkacak mı? Tam lane itelim. Kule mule alırız. O kule beş yüz elli gold veriyor, öyle düşünelim. Bizim takım da hardcore oynuyor. İdiyor, it, <laughs> itiyor midi. Şu kuleye bir vuralım ufaktan. İyi vuruyoruz ufaktan derken üç yüz otuz iki vuruyor. Lich bu anda çalıştığı zaman iki katına çıkıyor neredeyse hasar. Kuleyi de zıp diye alalım hemen, beş yüz elli gold cepte. Rabadon çıkalım. Bakalım. Tamam, alt eşyası da olur. Çık oğlum, devam. Ejderha mı alsak? Nereye atlayacaksın lan? Atla artık lan. Heh. Ee, Yampiri kesik. Tabii ki kesik. Anasını satayım. Şimdi kill arayalım bakalım. Vayne'i gördük yukarıda. Bir Tofaşçı edasıyla yan yan gidiyoruz.
Evet, hepsini kahrettik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak bir Akasya müziği. Dolandırıcı Sinan müziği de gelebilir yakında. Güzel dodge'ladık Zoe'yi. W hiçbirine değmedi ama zorladık. Hemen bir can çalalım. Zaten canımızı fullüyoruz. Ye oğlum şöyle teki. Kim olursa tekliyoruz ya. Sen de gel oğlum, sen de gel. Atla kafana. Bam! Kuleye de bayağı vurmaya başladık ama kule bizi çok vuruyor. Hemen bir base atalım. Çak oğlum base'i hemen. Ejder falan da var şimdi, ejdere gidelim. Ejderi kahrettik galiba. Bir E bitene kadar üç K vuruyoruz. Bu arada kanala abone olmayı unutmayalım. Abone olmanız benim için çok önemli çünkü kanalı yeni açtım demeyeyim de yani videoları yeniden çekmeye başladım. Desteğiniz benim için çok önemli. Burada Kayn'ı yakalayabileceğiz mi? Kayn'ı yakalayamadık. Ulan nereye gitti adam? Allah Allah. Haritada kayboldu billah. Konuşamadım bak burada. Bizim çocuklar oyunu bitirmeye gidiyor. Dönüyormuş pardon. Oyun bitecek mi bitmeyecek mi belli değil. Canlar az diye gelirler bence. Ay ananı çarptık. Lee Sin oynar mı orayı? Vurduk kafasına, gel otur kafasına. Hop yat oğlum aşağı, tek yedi. Rabadon'un gücünü de görmüş oldunuz bu arada. Geliyor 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 geliyor. Aç oğlum kar topuna. Yanlama edasıyla vur. Anneni satayım. Gel lan buraya. Şuna bir tutuştur salalım. Zor. Ha, o mu ben mi? Berabere. Berabere. Evet, üçüncü ejdere geldik. Kimsenin ejder umurunda değil ama ben zaten tek başıma tarıyorum. O yüzden hızlıca alayım şunu da. Q'su gerçek hasar vurduğu için bir de aşırı derecede güçlü bir karakter. Normal oyunda da yani deneyebilirsiniz.
Nunu'yu mutlaka normal oyunda da deneyin arkadaşlar. Güzel oyun. Güzel. Aman. Nunu'yu da mutlaka deneyin arkadaşlar. Normal oyunda deneyin tabii ki de. Güzel bir karakter. Gel oğlum Kayn. Neyine güvenerek geliyorsun ki sen? Allah'ın salağı. <laughs> Bir de para mara veriyor ya. Zoe'ye bir artistlik yapalım. Ananı. Lan. Ölmeyiz herhalde. Hemen bir can. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Can fulle can fulle can fulle. Nem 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 nem. Yat oğlum aşağı. Gel Master sen de. Tabii canım az görünce bir yeltendin ama can fullendi moruk. Ne yapacağız? Ha? Yatarsın öyle aşağı. Gel bakayım. Ultime güveniyorum şu an, biri gelirse. <laughs> Böyle güzel flash attı. Güzel hasar da çıkardık bu arada kısa bir sürede. Ne oluyor lan böyle? Taramaya başladık bir anda. Güzel oldu bence ya. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz gerçekten yorumlarda belirtin hangi karakteri oynayayım, ne oynayayım. Bunlar önemli. Hepsini oynayacağım şimdi. Arkadaşım biri yazmış Yasuo oyna. Nasıl oynayayım ben Yasuo'yu?
Deli, evimi başımıza yıktın deli.
Hayatımda hiç oynamadım. Hayatımda hiç Urf'ta değil, normalde de Yasuo oynamadım. Böyle şeyleri yazmazsanız sevinirim ama elimden geldiğince onu da oynadım. Videosu kısa bir süre sonra gelecek. Şöyle Zoe'yi bir patlatalım kafasına. Yat oğlum sen de aşağı. Neredesin lan? La, bam! Yine bizde kalmadı. Biraz daha beklesek kalırdı. Arkadaşlar video buraya kadardı.
Ben Hüseyin Gazi'nin oğluyum Polemon. Babamın kanını sormaya geldim.
Arkadaşlar video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.